Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YAFEZ Efe Turk. Bugün sizlerle birlikte Happy Glasses oyununu oynayacağız. Bu tarz videodan gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, çok güzel. Kedi. Evet, şöyle bir şey yaptık bakalım. Ağzına kadar doldu. Şimdi yeni bir hmm. Ay biraz kısa oldu. Evet, bunu da tamamladık. Şimdi evet. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Burayı şöyle. Ya olmadı olmadı. Hayır. Bura niye olmadı? Hayır. Bir daha yapalım. Şimdi doğar. Dol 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 dol. Evet. Şimdi diğer bölümdeyiz. Galiba iki yüz ev. Oha. iki yüz altmış yıldız varmış. iki yüz altmış üçe bölün. Şeyler. Ya olmadı olmadı olmadı. Hayır olmadı. Abi. Restart. Tamamdır. Şurada bir şey çizmiştim. Şimdi diğer level'a geçelim. Ee, abi. What? Geçtik. Nasıl geçtik ben de anlamadım. Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. Ağzına kadar doldu.
Diğer bölüme geçeriz. Geçeriz neye geçiyoruz? Yanlış yaptık. Böyle bayağı bir yanlış. Evet, geçtim. Bunu da geçtik. Nasıl geçtik anlamadım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ee, üç like. Evet. üç like nedir? Kanal yedi abone. üç like diyorum. Çok kötü bir şey. Adamlar üç bin like, üç, üç, üç yüz bin like. üç bin like istiyor, otuz bin like istiyor. Biz üç like. üç like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. <clears throat> O yüzden beğenin, paylaşın, yorum atın ve beni destekleyin arkadaşlar. Yeah. Nedir hadi olmadı. Yok, neyse, diğer level'a geçelim. Hmm. Ya nasıl yapacağız bir saniye. Aa, tamam. Anladık ve yaptık. Bu da kolay. Şimdi diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Hmm. Harbiden yaptım. Küçük bir çizgi. Bir bardak suyu taşıyor. Bir bardak suyu taşıyamıyor mu? Bütün su boşuna aktı. Şimdi burayı nasıl yapabilirim? Bir saniye. Şuradan şöyle tutar mı bu? Şuradan galiba tutacak. Ya bir saniye. Şöyle gelecek. Şunu tutacak. Nasıl abi ya? Dur yapamıyorum. Bu nasıl oluyor? Şöyle yapsak. Olmaz.
Böyle içine su girmez. Ee, ve su dolar böyle bak aşağı gidiyor bak. Şimdi bak su iniyor. Ben bunu yapamıyorum abi. Nasıl yapılacakmış? Bayağı zormuş. Yorumla. Abi bura nasıl yapılıyor ya? Böyle saçma sapan şeyler yazacağım şöyle. Hmm. Sıfır su. Böyle sıkıştıracak bir şey mi yapsak? Galiba. Evet. Anladım gibi. Evet, çok anladım canım. Bir tutsunsa. Ya da tam tersi yapalım. Yine düştü. Ha, bunu yapamıyorum şu an. Nasıl olacak abicim bu? Anlayamadım ki nasıl oluyor ya? Ya da ay yanlışlıkla yaptım. Şöyle bir şey mi? Yine düşecek bu. Abi. Tamamdır. Sonunda. Abi yarım saattir yapmaya çalışıyorum. Sonunda. Harbiden <clears throat> sonunda başardım. Hmm, tamam. Solar nereye gittiğini gördüm. Şöyle şuraya kapatırsak. Şöyle şöyle.
Evet. Burayı da geçtik. <clears throat> Böyle yirminci bölümde de videonun sonuna gelelim. Bu da kolay. Dedik ve yapamadım. Ha, bardak düşüyor bir saniye. Burada da zorlanabiliriz. Azıcık bir su doluyor. Bir saniye. Öyle. Hadi hadi. Aa. Daha fazla. Saniye bir saniye. Hadi hadi be. Tamam. <clears throat> Anladım. Şöyle gel. Allah dur. Şöyle gel. Şöyle gel. Tamam. İki yıldızla <clears throat> boğazman oldu. <clears throat> İki yıldızla arkadaşlar tamamladık. Şöyle on dokuzuncu level'a gelelim. Buradan bir de test yapacağım. Bardak nereye gidiyor? Tamam. Ee, bardak oraya düş. Yok, dur bir saniye. Şu kaldırıcı yapmasam belki tutar. Şöyle yukarı. Bak devriliyor. Şimdi gel de burayı yap. Biraz kafa karıştırıyor. Bardağı aldı götürdü. Bir saniye. Hmm. Bak. Şöyle şöyle yapsak ne oluyor? Yine devrildi. Şöyle yapsak. Ne devriliyor? Ya da tam tersini yapsak. Ah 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 tamam. Şansa yaptım.
iki üç damla su gitti olsun. Ve son bölümü oynayıp yavaştan videonun sonuna gelelim. on üç dakika olmuş. Hmm. Abi. Evet evet evet. Su döküldü ya. Orada nasıl bu kadar? Şöyle iki yandan çizemiyor muyuz? Sana şöyle hem şöyle. Birazcık su doldu döktü. What? Neyse arkadaşlar. Bekle kalem. Aa, buradan her şeyi satın alıyormuş, satın alabiliyormuşuz. Oha, paralara bak. Önce en yakın yüz elli. Suyun renginde neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu tarzdan gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.